Selamünaleyküm tekrar arkadaşlar. Doğada insan elini değmezse ağaç bile bu şekle geliyor ama hiçbir şekilde kendini besliyor. Şu hale şu ağacı getirmek için mücadele bir de hadi bakalım Allah nasip ederse şu hale bir getir. İşte mübarek Allah'ın birliği varlığı böyle bir yerlerde belli ediyor kendisini. Her yerde biliyor. Şükürler olsun elhamdülillah ama ciddi boyutta güzellik bu şekilde. Nasip olursa. Ya Rabbim Allah'ım senden korkmayan taş kesilsin. Güzel Allah'ım. Arkadaşlar işte böyle bir güzellik. Koskoca belki bu söğüt ağacıdır. Ama nereden baksan yine 200 yaşında rahatlıkla var. 200 yıllık bir ömür. 200 yıllık ömürün güzelliği bu işte inşallah. Nasip olursa. Evet. Kısmet olursa böyle bir güzellik. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.